Çocuğunuzda ya da sizde dikkat eksikliği hiperaktivite probleminiz mi var? Gelin bu probleminizi ilaçsız, garantili ve kalıcı bir şekilde çözelim. Ama öncelikle dikkat eksikliği hiperaktivite kişinin yaşantısını nasıl etkiliyor bir bakalım. Dikkat eksikliği hiperaktivite kendini çocukluk çağından itibaren göstermeye başlayıp ergenlik döneminde bu belirtiler en üst seviyeye ulaşır. Yetişkinlik döneminde hiperaktivite etkisini azaltsa da dürtüsellik, dikkat eksikliği gibi problemler bir ömür boyu devam edebilir. Akademik yaşantılarında öğrenme için gerekli olan odaklanma, dikkatini verme, dikkatini devam ettirme, başladığı işi bitirme, özellikle ödeve başlama ve bitirme gibi alanlarda zorluk yaşayacakları için genellikle kapasitelerinin altında bir performans sergilerler. Ergenlik döneminde belirtilerin en üst seviyeye ulaşmasıyla birlikte aile içi çatışma, davranım bozuklukları, anksiyete, depresyon, bilişsel ve psikososyal işlevsel bozuklukların yanında madde kullanım riskleri bu çocuklarda daha yüksektir. Çevrelerinden genellikle sakar, dikkatsiz, aklı bir karış havada, yaramaz, dağınık gibi etiketlere maruz kalabilirler. Dikkat eksikliği, hiperaktivite beraberinde sıklıkla davranım bozukluğu, anksiyete, öğrenme güçlüğü, disleksi gibi problemleri de getirebilir. Dikkat eksikliği, hiperaktivite kendi başına çözülebilecek bir problem değildir ve mutlaka profesyonel destek gerektirir. Eğer siz de dikkat eksikliği, hiperaktivite probleminiz için bir çözüm arayışı içerisindeyseniz, Kuzey Psikolojik Danışmanlık Dikkat ve Algı Geliştirme Merkezi ailesi olarak profesyonel ekibimizle yanınızdayız.